Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün balık burcu ve yükselen balık burcu için tarot açılım yapıyorum. Açılımımız arkadaşlar, konumuz bugün bakalım. Yakın gelecekte balık burcu hayatında neler yaşanabilir? Ve önce bir enerjinize bakalım. Bu aralarda neler yaşıyorsunuz? Nelerden uğraşıyorsunuz? Evet, burada görünüyor ki balıklar zor bir süreç içindesiniz. Aslan adam. Burada görünüyor ki arkadaşlar, değnek dokuzlusu. Biraz görünüyor ki zor bir süreç içerisine geçtiniz. Ama bu 9 sayı veriyor. Ne demek? Sona yakın. Bu süreç bitme üzerinde. Burada görünüyor ki bazı insanlardan dolayı bu sorun yaşıyor olabilirsin. Aileden dolayı sorun yaşıyor olabilirsin. Ailede sana sürekli engel çıktığını, aile sürekli sana bir yolunu kapattığını olabilir. Aile çevreleri. Ve finansal konularla bazı sıkıntılar var olabilir. Burada görünüyor ki şu an ne kadar yorgun olsanız bile, ne kadar yıpranmış olsanız bile ama pes etmemeniz gerekiyor. Önünüzde ve aşmak gereken bir büyük bir engeller var. Bu engeller nasıl aşılır? Fedakarlık yaparak. Bir şeyden vazgeçeceksin ki daha büyük şeyler alabilmek için. Böyle bir fedakarlıklar yapmanız gerekecek. Ya da mesela herhangi bir hedefiniz var. Bu hedefinizi nasıl? Bizim tarottan 10 sayı var. Ne demek? 10 sayı artık hedefine ulaştınız ama bize 9 sayı veriyor burada. Ne demek? Hedefinde yakınsın. Ama bu hedefine ulaşırken dedim ki zor bir süreç yaşadınız, bir sürü belki hata yaptınız. Başka bir sebeplerden dolayı. Ve buradan dedi ne kadar yorgun olsanız bile pes etmemeniz gerekiyor. Son bir adım atmanız gerekiyor. Bak son 10 sayı veriyor. Bak alacaksın, kazanacaksın, ulaşacaksın istediğin şeyler. Ama son bir hedef, son bir adım atarken burada bir asılan adam var. Bir değişimi gitmek zorundasın. Nasıl bir de bu son bir adım farklı bir yöntemle yapmalısın. Bir şey yenilemek zorundasın. Çünkü evet 9 sayı gelmişsin ve takılmışsın. Neden takılmışsın? Çünkü artık diyor ki eski yöntemlerden, eski düşüncelerle bunu ulaşamazsın. Çünkü artık onlar işlemiyor. Onlar artık sana ilerletemiyor. Bunlar durmuyorsun. Ya da dediğim gibi mesela tedavi görüyorsun. Evet, bir sorunla bu sağ sonu bitmek üzere ama son bir şey yapmak gerekiyor. Bu da nasıl diyeyim? Yeni bir tedavi, yeni teknolojiyle bu tedavi göreceksin ki kurtulacaksın ki kazanacaksın ki.
Ya da dediğim gibi herhangi bir haksızlığa mı uğradıysa bunun için mücadele. Artık her kim ne için mücadele ediyorsa bu mücadele ettiğiniz konulara ulaşmak üzerindesiniz. Yüzdünüz, yüzünüz kuyruğuna geldiniz. Ve son bir adım, son bir mücadele ama bir farklı yöntemlerle bir yol değiştireceksiniz. Çünkü bu 9 geldiniz ve takıldınız ne demek? Kör nokta. Kör nokta aşmak imkanı yok. Ne demek? Dolanacaksınız. Bir kapı mesela bir kapalı kapalıysa bir duvara çakıldıysanız duvara yıkmanız gücü yok. Hani bilmiyorum, varsa gücünü yıkın. Ama yoksa buna, çünkü bu duvarı yıkmak için belki senden bir şeyle büyük bir fedakarlıklar yapmak gerekiyor. Şimdi vazgeçeceksin. Ama vazgeçmek için yolu dolan. Bu engeller etrafına yolu dolan. Başka bak. Etrafında dolan. Ve son sayı ulaşacaksın, kazanacaksın. Enerjiniz bu. Sevgili balıklar. Şimdi bakalım yakın gelecekte neler yaşanabilir. Kılıç beşlisi. Kılıç beşlisi. Evet, bu da görünüyor ki kılıç beşlisi bir bile tartışma yakında yaşanacak. Sözlü tartışma, finansal konularla tartışma. Bu tartışma neden dolayı? Mesela bir iş yapıyorsun, rakiplerden dolayı anlaşmazlıklar olabilir. İlişkilerden, kıskançlıktan dolayı bazı sorunlar olabilir. Ama dediğim gibi bu sorunlar seni de durdurmasın. Demek ki buradan da uyanık olmak gerekecekti. Kılıç beşlisi ne demek? Buradan sorunlara boyun eğmemek gerekiyor. Mesela bir haksızlık yapıyorsan haksızlık kabul etmeyeceksin. Devam edeceksin. Yolunda devam edeceksin. Asa sekizlisi burada ayrıca görünüyor ki bak bir sürü yakın gelecekte bir değişim süreci içerisine gireceksin. Hatta bir konular sadece bir alanda değil. Bu değişim farklı farklı alanda diyeceksin. Diyecek sana. Mesela bu iş yerinde değişimler olabilir. Hem para değişti, durumu da, çalışma saati değişti. Bak böyle böyle değişim var. Ve burada bak görünüyor ki bak bu değişim yaşarken biraz acele etme. Böyle her şeyi onu izle. Bak bu değişimi zor bir değişim ama sen gözlemci ol. Her şey nasıl değiştiğini sadece hiçbir şey mücadele etme, izle. İzlediğin zaman kazanan sen olacaksın. Ve sana bu da yeni bir fırsatla doğacak. İmparatoriçe veriyor yeni bir fırsatlar, hem de bu fırsatlar nasıl olabilir?
Bu fırsatlar sayesinde bol bereket, mutluluğu, sevgiye kavuşacaksın. Onun için bak bu değişecek değişimler farklı olanlar değişecek. Gözlemci ol. Hiçbir şey yapma, kimseye müdahale etme, kimsenin tarafını tutmayın. Bu böyle bir şekilde inan ki hem sen kazançlı olacaksın. Ve birileri de burada kadın bak bir imparatoriçe. İmparatoriçe ne olabilir? Bir kadın sizin için hayatındaki önemli rol oynayan bir kadın ilgili bazı sorunlar olabilir. Devam ediyoruz. Bakalım başka neler yaşanabilir. Asa Kralı. Asa Kralı, hayatınızdan bir asa grubu kişiler varsa bu kişilerle yaşayacağınız anlaşmazlıklar, güç kartı, iletişim sorunlar bu kişiyle. Bu iletişim sorununuza ilişkinizi bitirir. Ayrılıyorsunuz. Asa grubu. Asa grubu ateş grubu arkadaş. Aynı tarottan asalar ateş oluyor işte. Ateş grubu. Kişiler yaşayacağınız anlaşmazlıkları ya da ateş grubun kişileri burada bir sana bak bir güç. Ya da ateş enerji bu senin güç çaba olabilir. Bazı çabalarla bazı şeyler değiştirebilirsin. Geçmişindeki verdiğin, geçmişindeki yaşadığın soruları tamamen bitirebilirsin. Harcadığın çabalarla. Bak çaba, güç ne demek? Gücünü ama istekli olacaksın. Bir şeyle mücadele etmeye istekli olacaksın ki ve bu geçmişini tamamen bitireceksin. Geçmişini yaşadığın sonuçları tamamen hayatından uzaklaştıracak ve bak sen geleceğine doğru gidiyorsun. Uzaklara geliyorsun. Geçmişine ya da bu karanlık geçmişinden uzaklaşıyorsun. Çünkü artık bu geçmiş de sana bak. Sana da bu geçmişi yaşadığın şey artık sana bak önemsemiyorsun. Durum bu. Devam ediyoruz. Bak geleceğine doğru ya da bak birileri de bazı balıklar da yurt dışına bir uzaklara bir yolunuz var. Ama bir çaba harcamanız gerekiyor.
Bakalım başka neler yaşanabilir? Para. Para meseleler. Adalet. Ay. Burada görünüyor ki para konusunda birazcık geleceğine dair birine para verirken, birine para alırken, yatırım yaparken biraz dikkat etmeniz lazım. Çünkü burada görünüyor ki bak birine güvenerek bir şey yapıyorsanız, elinizde bir belgeniz olmazsa inan ki bu parayı unutabilirsiniz. Mesela birine para borç verirsiniz ama elinizde bir adalet kartı ne demek? Bir fatura almazsınız, belgele almazsınız. Bu kişi bak burada görünüyor ki bu para vermeyi acele etmeyecek ve onun için bu geri parayı almaya zor olacak. Onun için burada birine bir şey vereceksiniz ki bir yatırım yapacaksın ki kılıç al ya da bir şey alacaksınız ki burada devlet kartı, devlet ne de adalet kartı ne demek? Bir resmi belge al. Mutlaka resmi kurumlarda bazı şeyler yaptırın. Çünkü bak burada yaptırmadığınız sürece ay kartı veriyor. Bir belirsizlik içinde giriyor ve bu para bir yerden takılıyor, duruyor, gelmiyor. Bir şey alırken, bir şey alırken, birine para verirken, yatırım yaparken birazcık yarıştırın. Bilmediniz, güvenmediniz, şüphelendiniz şeyler içerisine girmeyin. Çünkü oradan bir şey gelmeyecek size. Alıp verme dengesi dikkat. Ayrıca alıp verme dengesi geleceğine dair bazı böyle şeylerle haksızlık, bak parasal haksızlık da olabilir burada. Bir adaletle ne de bir şeyle manipüle ediliyor. Bak mesela aslında güvenli şeyler güvenli gibi göründü ama güvenli değil, bir şey içerisine giriyor olabilirsin. Güvenli ama güvenmede bir işler içerisine giriyor olabilirsin ve buradan birazcık paranız takılabilir. Her şey göründüğü gibi, bak para konusuna geleceğini de her şey göründüğü gibi olmayacak. Bunu bilin. Ve adalet kartı bu da diyor ki resmiyetten ayrılmayın. Her şey resmi yapın. İmparatoriçe, tekrar imparatoriçe.
Evet, İmparatoriçe burada görünüyor ki balıklar bir değişim olacak. Bu değişim sizden değişim ne gibi değişim? Fiziksel olarak değişim olacak. Dış görünüşünüzle ilgili değişim olacak. Gösteriyor. Nasıl olabilir bu değişim? Hani bekar olanlar varsa çocuk sahibi olacaksınız. Hamilelikler olabilir. Ama bu istemeyen bir şey. İstemeyen hamilelik olursa istemeyen hamilelik ya da bu değişim hayatında oluyor. Bu değişimi kabul etmiyorsun. Baştan kabul etmiyorsun, korkuyorsun. Ve İmparatoriçe kartı burada görünüyor ki bak, bazı değişimleri kabul etmek zorunda olacaksınız. Çünkü bu değişimlerinizin böyle olması gerekiyordu. Bir gerçekçi olma. Bak bazı şeyler geleceğe neden gözleri kapatıyorsunuz ve görmek istemiyorsunuz. Hayatınıza bak, fiziksel olarak bir değişim yaşıyorsunuz. Başka bir... Ama bu da sizden kaynaklı bu değişim. Ne demek? Bu değişim neden yaşıyorsunuz? Çünkü bir kendini mutlu ettiğiniz için bu değişimlere karşı karşıya kalıyorsunuz. Ondan sonra kabul etmek mecbur olacaksınız. Çünkü sonra bak, bak bu değişim şu an yaşayacağınız yakın zamanda değişim, bunu kabul etmezseniz ne bileyim sorun korkarsınız ki kabul etmeye zorlanırsınız. Bu geleceğe de çok büyük pişmanlıklar yaratacaksınız. Keşke bunu yapmasaydım. Ki bunu sahip çıksaydım. Onun için bu konuda bazı şeyleri gerçekçi olmanıza fayda olacak sevgili balıklar. Evet, bugün de açılımımızı sona erdi. Size ricam, video beğendiyseniz abone olun, beğenin, beğenmediyseniz hiçbirini yapmayın. Hoşça kalın.